İlerliyor ama bir e, önemli bir kayıp haberi aldık bugün. E, Cüneyt Arkın e, vefat etti. Bir e, tedavi süreci vardı. seksen beş yaşında bugün e, hayata veda etti. Bir Cüneyt Arkın'ı konuşarak başlayalım istedik.
Evet.
E, sizce nasıl bir isimdi Cüneyt Arkın?
E, tabii e, şimdi onu konuşacağız. Büyük kahraman e, sanatçımızı. Ama bu arada Kastamonu'da, Bartın'da, e, Zonguldak'ta e, sel felaketi oldu.
Evet.
Oradaki bütün yurttaşlarımıza geçmiş olsun diliyoruz. Türk Devleti'nin e, bütün e, sorunları çözmek üzere harekete geçmesini Vatan Partisi olarak da dikkatle izleyeceğiz. Ondan sonra tekrar tekrar geçmiş olsun diliyoruz. Şimdi Cüneyt Arkın sinemanın kahramanı ama yalnız sinemanın kahramanı değil. Yani arkada kalan diyelim elli altmış yıllık süreçte e, aynı zamanda e, Türkiye'nin emperyalizme karşı ideolojik, kültürel, sanatsal direnişinin kahramanı. Şimdi bizim çocukluğumuzda bin dokuz yüz elliler, yani aşağı yukarı yetmiş yıl önce elliler, e, işte ilkokuldayız, ortaokuldayız, lisedeyiz. O zaman e, bir yağmur, şey, bombardıman var. Tom Mix, Texas, Pecos Bill, böyle devamlı Amerikan kovboyları. Ondan sonra bunlar şey, fakirin fukaranın güya yardımına koşuyor, zalimlerle mücadele ediyor falan.
Genç kuşak bilmeyebilir. Bunlar Amerikan yapımı filmler miydi?
Bu film değil, bunlar böyle küçük Tom Mix çıkıyordu, Texas çıkıyordu, Pecos Bill çıkıyordu.
Dergiler.
Böyle
Çizgi roman.
Çizgi roman.
çizgi romanlar falan. E tabii sinemada da kovboy filmleri. Ondan sonra. Hatta ben o zaman e, şey yaptım. E, çocuklar aramızda oynuyoruz mesela. İşte Pecos Bill'den isimler seçiliyor. Sen Tim ol, sen Sarp ol, bilmem yani İngilizce, Amerikanca isimler falan. Ya dedim ben de ya bunu bunları bırakalım işte Alp olalım. Ondan sonra e, Gökbörü olalım, Yantar olalım, Sançar olalım, Üço olalım falan filan. İşte o zaman okuduğumuz kahramanlık romanlarından isimler. Yani böyle bir e, beyin yıkama ve bombardımana uğradı Türkiye o NATO dönemi. Amerikan emperyalizminin Türkiye'ye girdiği dönem ideolojik kültürel olarak da giriyor. Düşünün, dünya tarihine baksanız en çok kahraman yetiştiren diyelim işte şu ülke petrol üretiyor, şu ülke biber en çok yetiştiriyor, öbürü patlıcan yetiştiriyor, diğeri falanca madeni çıkarıyor falan filan. En çok kahraman yetiştiren halk da Türk halkı, Türk kavmi. Ya bu kadar kahraman yetiştiren bir halk, bir bakıyorsunuz Pecos Bill'ler, Thomas'ler, Texas'lar, oradaki işte şeyler, kovboylar, kahramanlar falan muazzam bir beyin yıkama. İşte bu ideolojik saldırıya karşı Cüneyt Arkın, e, Pecos Bill'lere Kara Muratlarla, <laughs> ondan sonra efendim e, Tom Mix'lere Battal Gazilerle, ondan sonra e, diğerlerine e, Malkoçoğlu'larla birden Türk kahramanlarının e, temsilcisi olarak perdeye çıktı, sahneye çıktı. E tabii ona o roller verildi ama o da o, o rollerin e, insanıydı. O yalnız o, o rolleri hayatında oynuyordu. Yani Cüneyt Arkın da bir Malkoçoğlu, Cüneyt Arkın da bir Kara Murat'tı. E, kişiliğiyle işte bugün e, Ulusal Kanal haberlerinde de izledik. Amerikan emperyalizmini posta atıyor. James Bond'u oynamayı teklif ediyorlar. Ben diyor öyle Amerikan emperyalizminin adamı olmam falan diyor. Ben Malkoçoğlu'nu e, oynarım diyor falan. E, dolayısıyla bu Amerikan emperyalizmine karşı o ideolojik Amerikan emperyalizminin bize dayattığı sahte kahramanlara karşı o milli kahramanlığımızın, Türk kahramanlığımızın e, sanatçısıydı. Ve onları hakikaten içten gelen bir duyguyla e, oynadı ve ideolojik, kültürel olarak da bir, bir Türk milliyetçisi, bir Atatürk devrimcisi. Zaten kendisi de konuşmalarında bunu belirtiyor. E, en önemli özelliği bu. Ve bunu son nefesine kadar yürüttü. Yani bir ideolojik duruşu var. Yalnız rejisörlerin, yönetmenlerin ona verdiği e, rolleri oynamadı. Yani o, o gün, o tarihte e, bir e, Türk aydınının, bir Türk sanatçısının yapması gerekeni sinemaya taşıdı. E, sinemada o karakteriyle herkesin gönlüne e, ve beynine, bilincine yerleşti. O bakımdan unutulmaz. Tabii sanatını da çok güzel yapıyordu. Yani e, o, o rollere yakışan bir karakteri, kişiliği vardı. E, bütün tanıyanlar, sevenler anlatıyorlar hep. E, son derece çalışkan ve dublör kullanmıyor. Yani di, diyelim o tehlikeli sahnelerde falan o damdan aşağı atlıyor.
Evet.
E, veya at, atın üzerine birisini çıkarıyorlar falan. Oralarda dublörle idare ediyorlardı. Ediyorlar birçok e, sanatçımız. Ona da saygılıyız. O da bir yöntem. Fakat enteresan, o dublör kullanmıyor. Gidiyor, e, günlerce çalışıyor. Kılıç, ata binmek, kılıç, ondan kılıç kullanmak, işte yüksekten atlamak falan filan. E, böyle işini de özenle yapan e, gerçek sanatçı. Onun için saygıyla anıyoruz. Unutulmayacaktır o kişiliğiyle. Yani sıradan, yani bizim jönlerimizden biri değil o. Yani birçok jön gelir geçer falan ama e, Türkiye'nin o genç Türk güzelliğinin, genç Türk karakterinin, başı dikliğinin, e, kahramanlığının e, perdedeki temsilcisi ve aynı zamanda ideolojik hayattaki e, kahramanlarından biri olarak tarihe geçti. Gönüllerimize, bilinçlerimize adı yazıldı.
E, simge rolleri Malkoçoğlu, Battal Gazi gibi rolleri var. Yani yeni kuşakta Kara Murat hep bunları biliyor ama Komiser Cemil, Maden.
Kara Murat, evet. Ama bir de Kemal, öğretmen Kemal var mesela yine. Evet, evet madenlerde o çok önemli. O maden işçilerinin Haklarını savunan filmler ve yine e, kahraman şey öğretmen Kemal, orada da Atatürk devrimcisi, ben Mustafa Kemal'in askeriyim, Atatürk'ün askeriyim e, diyor. O, o, o kendisi zaten. Yalnız o rol değil. O Cüneyt Arkın'ın kendisiydi. Ha, Komiser Cemil falan, oralar da önemli. Yani e, bugün de mesela Türkiye'nin polis teşkilatı, emniyet teşkilatı e, teröre karşı mücadele ediyor. E, askerlerimiz teröre karşı kahramanca mücadele ediyor vesaire. Yani aynı zamanda bu e, Türkiye'de emniyeti sağlayan, e, halkımıza hizmet eden güvenlik görevlilerini de e, perdede olumlu e, kişilikler olarak e, yansıtan tavrı da önemli.
Yansıtıyordu.
Yani bu tarihi dönem açısından kaydedilmesi gereken bir özelliğiydi.
Evet. Var mıdır?
Siyasi mücadelede de uzak değildi.
Ha, siyasi mücadele bakın buraya geldi iki bin iki yılında, hiç unutmuyorum.
Onu da hatırlatmak lazım.
E, Vatan Partisi'ne oy verme çağrısı yaptı ve e, Vatan Partisi'nin kuracağı milli hükümette görev alacağını belirtti. Vatan, o zaman adımız İşçi Partisi'ydi. İşçi Partisi'nin kuracağı milli hükümette görev almaya talip olduğunu, görev alacağını ifade etti. Böyle siyasi bir duruşu da hep olmuştur.
Evet.
Evet.
Zaten bakın bütün savunduğu fikirler, tavır ondan sonra Vatan Partisi'nin e, Türkiye'de son elli yılda aldığı tavırla birebir örtüşüyor. Yani Amerikan emperyalizmine karşı bağımsızlıktan yana, emekten yana, maden işçisinden yana, ondan sonra kişilik, karakter, dürüst insan, bütün bu e, duruşu o e, bir aydın olarak, bir büyük sanatçı olarak her zaman teslim etti. Temsil etti, düzeltiyorum.
Evet. Evet. Saygıyla da analım. Ee, bir başka değeri bu hafta yeniden e, keşfetmiş olduk diyelim ya da yeniden e, böyle göz önüne çıkarmış olduk. Sayın Günnur Bayburt.
Evet.
E, bale sanatçısı, aynı zamanda eğitmen, e, Sihirli Papuçlar Okulu'nda e, sahibi ve yıllardır da orada öğrenci yetiştiriyor. E,